Maaş Müdürü Yaktı değerli izleyiciler. Habere bir bakalım Hürriyet'ten. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik soruşturma İl Emniyet Müdürü Aslan'ın da adı karıştı. Belediyeden ihale alan bir iş insanının maaş açıklamasıyla Aslan'ın eşine 40 milyon TL gönderdiği öne sürüldü. İddiaya göre Antalya Emniyet Müdürü İlker Aslan, Büyükşehir Belediyesi'nin ihale alan iş insanı Fazlı Ateş aracılığıyla rüşvet ve çıkar ilişkisine girdi. Ateş eski çalışan olan müdürün eşi Melek Aslan'a maaş açıklamasıyla para transferleri yaptı. Transfer edilen miktar 40 milyon TL'ye ulaştı. Bulgular üzerine Aslan hakkında gözaltı kararı alındı. İçişleri Bakanlığı görevden aldı. Müdürün eşi Melek Aslan ve iş insanı Ateş de gözaltına alındı. Aslan da Antalya Emniyetine teslim oldu. Müdürün avukatı müvekkilin Ateş'e arsa sattığını, 3 milyon TL'sini peşin alıp geri kalan içinde çeşitli harcamaların iş insanı tarafından karşılandığını ileri sürdü. Mahkeme Aslan ve Ateş'i tutukladı değerli izleyiciler. Tabii böyle bir yalan da yani iş insanı Ateş müdüre arsa satmış, yani 3 milyonu peşin geri kalan diğer harcamalar demesi de pek inandırıcı değil. Ama gördüğünüz gibi değerli izleyiciler, İl Emniyet Müdürü de olsa AK Parti döneminde hani kimseye dokunulmuyor deniyordu ama bir İl Emniyet Müdürü, üstelik Türkiye'nin en büyük illerinden birinin emniyet müdürü rüşvete adı karışınca hem kendisi hem karısı tutuklandı. Gördüğünüz gibi 40 milyon TL gönderildiği de ileri sürüldüğünü bir kez daha söyleyelim.